Gurbet Elde Bir Hal Geldi Başıma adlı bu güzel türkünün uzun sap eğitim videosunu da böylelikle aradan çıkartmış oluyoruz. Videonun altında açıklama bölümünde notaları nasıl temin edeceğinize dair bilgiler yer alıyor. Dört dörtlük usulle yazılmış bir türkü. Saz bölümünün ilk portesini okuyup sonra da çalmayı aktarıyorum. Uçak müsaade ederse tabii. Oraya kadar sesler geliyor mu bilmiyorum ama buradan vızır vızır geçiyor. Sekizlik bir esle başlıyoruz. Es, do, re, mi, fa, re, re, fa, mi, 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 fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, fa, mi, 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 sol, fa, sol, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, fa, mi, mi, mi. Bir porteyi komple geçtik. Es alttan boş ya da es deyip okuyup geçelim. bir, bir ve üçüncü parmaktan yardım alıyorum. Es, do, re, mi dedikten sonra hemen yanındaki fa'ya ikinci parmakla kayacağım. Fa, re, re, fa. Tekrar ikinci parmak. Mi, mi, mi. Toparlayalım. Es. Do, re, mi, fa, re, re, fa, mi, mi, mi. Hemen ardından iki otuz iki, üç de on altılık mi, fa, mi, fa, mi kalıbı. Mi deyip hemen fa'ya çarpma yapıyoruz. Burada çarpma işaretimiz var. Mi, fa. Hemen ardından tekrar mi'ye geliyoruz. Bu arada mi'yi hiç kaldırmadık. Onu da yukarı doğru vuruyoruz. Mi, fa, mi, fa, mi. Peşine de mızraplı fa, mi. Mi, fa, mi, fa, mi. Sonraki kalıp birebir aynı. Sonda mi yerine re var. Yalnızca fark bu. Mi, fa, mi, fa, re. Mi, fa, mi. Çarpmanı yaptın, kaçtın. Fa, re. Re, fa, mi, mi, mi. Devam ediyorum. Dördüncü parmakla on dörde, ikinci parmakla artık fa natürel yerine fa diyez üçe geliyorum. Uyarıcı işaret var. Sol, fa, sol, mi.
Noktalı on altılık otuz ikilik var. Ataklı sol fa sol mi değil de sol fa sol mi olarak geliyor. Sol fa sol mi. Hemen ardından da mi fa mi yine natürel olacak şekilde değiştirme işareti var. Mi fa mi fa re re fa mi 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 kalıbı geliyor. Şimdi bir alta geçiyoruz. Parçaları birleştireceğiz. Saz bölümü bitince hiç merak etmeyin. Okuyalım. Mi fa mi fa mi mi fa mi fa re re fa mi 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 benzer bölüm. Re pardon mi fa re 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 mi do do mi re re do re do si la do re mi do si do re si si re si do si do si do kalıbı geldi. Bir porte daha bitti. İlk ölçüyü hemencecik geçiyorum. Yukarıda işledik. Mi fa mi fa mi mi fa mi fa re re fa mi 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 dedikten sonra mi'de kalıyorum. Mi fa re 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 mi do do mi re diyorum ve buradan birinci parmağı kaldırıp do için bir, re için üçüncü parmağı aynı anda kapanacak şekilde hazırlıyorum. Burada iki otuz ikilik, iki otuz iki bir on altılık nota var. Üst alt üst mızraplarla re do re, re do re. Bak aynı anda kapattım re do re. Aynı anda parmaklar hareket etti ve üç mızrap geldi. Do si la. Sonra da parmakları buradan çekip do için üç, si için bir, do si la getirdim. Re do re do si la. Aynen bu şekilde gelecek. Hemen ardından da do re mi diyorum bir bir üç ile. Hemen parmakları yine kaldırıp toparlıyorum. Nereye geldim? Do si do. Re do re yapar gibi do si do kalıbı geldi. Re si. Hızlıca üçüncü parmakla si'ye. Do, re, mi, do, si, do, re, si, si, re, si, do, si, do, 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 si. Yaptım burada aşağı vurdum mızrabı. on altılık noktalı sonra çektim si. Ondan sonra da iki otuz ikilik geliyor. Yalnız ortadaki çekmeyle do, si, do, do kalıbı. Evet, şimdi geçiyoruz üçüncü portaya. Dediğim gibi toparlayacağız. Hiç endişe yapmayın. Do, si, do, re, si, si, do, si, do, la, la, do, si, la, si, do, si, do, re, si, si, la, la. Buradan sonra arkadaşlar on altı tane otuz ikilik var. Buraya kadar gelmiş olalım. Orayı ayrı inceleyelim. Evet, bir ve üçüncü parmakla. İstersek aslında burayı do, si, do da üç mızraplı da yapabiliriz. İstersek do'yu vurup si'yi çekeriz. Alttan tekrar do vururuz. Burada karar sizin. Biz çekmeli yazmışız ama nasıl isterseniz. Do, do, re, si yapıyoruz. Hemen ardından si vurup do'yu çarpıyoruz. Si, do, si, Hemen ardından da alttan si. Si, do, si, do, la. Yani do, do, re, si, si, do, si, do, la, la, do, si, la, si, do, si, do, re, si, si, la, la. Kalıbını getiriyoruz ve sonrasındaki on altılık, şey on altı tane otuz ikilik notaya geliyorum. Üst alt çapraz mızraplarla üst ve orta teli kullanarak. Daha önce bunları işlemiştik. Yine de hatırlatalım. La üçüncü perde, Si beşinci perde, Do yedinci perde burada. Orta boş, üst boşta bu ara sol, orta boş re, mi alıyoruz ve fa natürel alacağız burada arkadaşlar. La sol la si do re mi re re fa mi re do si la sol. La sol la si do re mi re re fa mi re do si la sol kalıbı gelecek. Üst teldeyim. La sol la si do re mi re re fa mi re do si la sol. Bir daha alayım. En başa döneceğim. S'in yerine de la verip burayı bağlayacağım. Şimdi üç porte saz bölümü geliyor. Çok da fazla oyalanmayalım, uzun bir bölüm olmasın. Hadi bakalım. Es. Şimdi dolap tekrarları da var. Onları da anlatacağım. Mesela do, si, do, re, si, si, la, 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 sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Burası birinci dolaptı. Bir daha geldiğinizde do, si, do, re, si, si, la, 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 la olarak bitecek. Es. Do, re, mi, fa, re, re, fa, mi, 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 fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, fa, mi. Dikkat, fa diyez üç, sol, fa, sol, mi, mi, fa, mi, fa, re. Natürelde döndü. Fa, mi, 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 fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, fa, mi, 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 fa, re, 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 mi, do, do, mi, re, re, do, re, do, si, la, do, re, mi, do, si, do, re, si, si, re, si, do, si, do, si, do, do, si, do, re, si, si, do, si, do, la, la, do, si, la, si, do, si, do, re, si, si, la. Şimdi la, sol, la, si, do, re, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, la, sol diyoruz ve ardından tekrar bir la basıyoruz. Röpriz yapıp bizi başa atınca es yerine sekizlik la verecek. Okuduk, çaldık, kabul edin. En son ölçüye geldiğimizde do, do, re, si, si, la, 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 la kalıbını alacağız. Ve saz bölümü iki tekrar dolaplı bu şekilde olacak. Şimdi şan bölümüne geçelim. Dilerseniz yavaş yavaş okuyarak gelelim. Kısım kısım gelelim. Çünkü burası biraz daha zira karışık. Başta bir sekizlik la var. Fa, sol, la, si, sol, sol, si, la, la.
La, si, la, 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 si, sol, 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 si, la, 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 la. Hemen hemen benzer kalıplar ama nota fazlalıkları var. Bir tane la vuruyoruz alttan. Fa diyez üç on ikinci perde. Sol kullanıyorum bir iki. Sonra da la yapacağım on dokuzuncu perde, on yedinci perdeden birinci parmakla. La, fa, sol, la. Bakın bir iki bir dedim. Hemen ardından on dokuzuncu perde si bemol iki. Si, sol, geri gidiyorum iki ve bir ile. Sol, si, la, la, devam. La, si, la, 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 si, sol, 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 si, la, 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 la. Devam ediyorum. İki ölçü daha okuyacağım. La, si, la, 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 si, sol, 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 si, la, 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 la. Hatta buraya kadar gelelim. Bir önceki ölçünün aynısı. Birinci parmakla yine la. La, si, la, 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 si, sol, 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 si, la, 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 la. Bakın aynısı. Şimdi değişik olan bölümü e, iki ölçü halinde okuyalım. En başa döneceğiz. Rahat olun. La, si, sol, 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 la, fa, fa, sol, la, sol, sol. Fa, sol, la, fa, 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 sol, mi, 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 sol, fa, fa. Kalıpları geldi. Yine birinci parmakla la, si, sol, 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 la. Üçüncü parmak. Yine fa diyez üç. Fa, fa, sol, la, sol, sol. Fa, sol, la, fa, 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 sol, mi, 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 sol, fa, fa. İki porta halinde geldik. Hemen baştan bir birleştirelim. Neler, neler gördük? La, fa, sol, la, bir, iki, bir unutma. La, fa, sol, la, si, sol, sol, si, la, la. La, si, la, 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 si, sol, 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 si, la. Aynısı bir daha. Si, la, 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 si, sol, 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 si, la, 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 la. Dikkat. La, si, sol, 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 la, fa, fa, sol, la, sol, sol. Devam. Fa, sol, la, fa, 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 sol, mi, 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 sol, fa, fa. Okuyorum. Fa, sol, mi, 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 fa, re. Burada fa ile birlikte natürele dönecek. Re, re, fa, mi, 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 mi. Mi, mi, fa, re, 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 mi, do, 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 mi, re, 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 re. Evet, iki ölçü daha geldik. Şimdi fa diyez üçte kalmıştık. Yine fa diyez üç alıyoruz burada arkadaşlar.
İkinci parmakla kalmıştık. Fa, sol, mi, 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 fa. Natürele döndük artık. Fa, sol, mi, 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 fa, re, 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 fa, mi, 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 mi. Mi, mi, fa, re, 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 mi, do, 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 mi, re, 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 re. Devam ediyorum. Do, re, mi, do, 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 re, si, si, re, do, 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 si, do, re, si, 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 do, la, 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 do, si, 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 la, si, do, re, si, si, la, la, la. Karara bağladım. Şimdi burada sayın arkadaşlar, devamı saz bölümünün birebir tıpatıp aynısı, hatta daha basitleştirilmiş hali ki siz sözleri daha rahat okuyun diye. Günahıyla, sevabıyla her zamanki gibi size ait. Haydi görüşmek dileğiyle.